Gazze şeridinde Filistinliler zorlu koşullar altında yaşam mücadelesi vermeye devam ediyor. Enkaz çalışmalarının da yürütüldüğü bölgedeki son durumu T V Net Gazze muhabiri Muhammed Murteca aktardı.
Terör devleti İsrail'in iki yılı aşkın süredir bombaladığı Gazze şeridi devasa bir enkaz yığınına dönüşmüş durumda. Gazze'de ateşkes yürürlüğe girse de işgalcilerin anlaşmayı bozması bölgede büyük sorunları beraberinde getiriyor. Enkaz altındaki cesetlere ulaşmak için yoğun bir çaba harcanıyor.
Altyapının tamamen tahrip edilmiş, kanalizasyon, su şebekeleri, elektrik zaten yoktu ve binaların enkazları ve enkazların altında e, aylardır enkazların altında kalan cesetleri çıkarılamıyor. Çünkü iş makineleri olmadığı için.
T V Net Gazze muhabiri Muhammed Murteca bölgedeki son durumu aktardı.
Plana göre sarı hattına çekilmesi gerekiyordu. İlk aşamada sarı hattına İsrail tarafı çekilecekti. Ve o sarı hattı zaten Gazze'nin, Gazze şeridinin ortasından geçen bir yol, Salahaddin yolu diye. Şicaiye bölgesi, Beyt Hanun, Beyt Lahya, Cebalya ve Rafah şehirlere girilmiyor şu anda. Ve bazı insanlar şu anda drone uçakları çok alçak bir şekilde dolaşıyor. Gerçekten durum çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi her tarafta bu enkazlar gerçekten insanların geri dönmesini engelliyor.
Gazze'lilerin tek umuduysa Türkiye.
Şu anda e, Türk heyetin Gazze şeridinin girmesine ve insanların Türkiye'ye güveni gittikçe yükseliyor. Hem yardım girmesini açısından hem iş makinelerin girmesi için.
Gazze'nin e, merkezinde ve e, doğu tarafında enkazların e, kaldırılma e, projesi e, İ H H tarafından ve e, Türk halkının desteğiyle e, yapılan ve takdim edilen, e, desteklenen bu projeyi yapılan çalışmaların devam etmesiyle e, bugün yine İ H H e, Türk halkının desteğiyle e, devam ettiriyor bu projeleri.